Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam, sizlerle ne yapıyoruz? Bugün karşına bir Amerikalı, bir Hristiyan. Keşke ben de bir dakika.
Hadi lan.
Keşke ben de Türkçesi eşek gibi bunu seçtim. Neyse hocam.
Çılgın gecelerdeyim.
Karşımızda bir Amerikalı var. Bu Amerikalı kim? Berke Bengerr. Berkeciğim hoş geldin.
Belki George.
Berke George.
<laughs>
İsmi de değişiyor Hristiyan olunca. Berkeciğim nasılsın?
İyiyim ya, geçen şeye gittim. Neydi o Hristiyanlara gitti ya.
Kiliseye gittin he. Bunun yalan her gün gittiği yerleri karıştırıyor.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Hocam elhamdülillah Müslümanız dedik.
Müslümanız arkadaşlar, oruçluyuz.
Kadromuz bu şekil. Hazard ne alaka dersiniz? Berke dedi Müslüman.
Müslüman her yere araştırın bak.
Videoda izledim Müslüman. Ben adamın Müslümanlığını görmedim ama Müslüman dediler.
Ya Rabbel Alemin.
Araştı sitelerde Müslüman dediler.
Bir dakika. Biz de seni Müslüman nerede gördük?
He.
Hadi.
Kardeşim
<laughs>
Tamam anladık, Müslümansın. Yeter bu kadar.
oğlum bak böyle tövbe tövbe. Hocam Benzema'yı zaten sorgulamanıza gerek yok. Hurma yiyen Benzema büyüktür bütün forvetler. Salah zaten Premier Lig'de Müslümanlığı yaydı. Hakan'la Orkun'u da sorgulamazsınız. Biliyorsunuz ki Fas Arap tarafından. Yani Fas'ta olanlar da çoğunlukla Müslüman olduğu Hakimi de bir Müslüman. Çoğunlukla dedim Hakimi Müslüman. Saliba Fransız olabilir ama Fas kökenli, o da Müslüman. Teravih namazında görüntüleri yemiş. Bak isteyen bakabilir.
Evet.
Araştırıp aldım. Kubilay da Müslüman. Kaan Ayhan şüpheli.
<laughs> Altay şimdi.
<laughs> Kaan Ayhan'la Altay şüpheli. Şaka şaka, onlar da Müslüman. Hocam yedeklerimize bu şekilde. Lilian Thuram Müslümanmış. Şaşırdım ben de.
Bir şey soracağım.
Ha.
Kaan Ayhan yerine, Thuram yerine Kaan Ayhan mı oynuyor?
Hayır. Lilian Thuram yedeklerde. Biz öyle bir takımız şu an hocam.
Anlıyorum.
Hocam Lilian Thuram Müslümanmış.
Okan Buruk.
Araştırdım, Müslüman çıktı. 7 aldım. Ayıp olmasın diye. Kante zaten Müslüman. Kerem Müslüman. Geri kalan herkes. Lamine Yamal da bu arada Fas kökenli. O da Müslümanmış. Bir de görmediğiniz Osman Dembele ile Sané'miz var hocam.
Yes.
Berke'nin kadrosuna bir bakalım. Berke'cim hoş geldin senin ben amına.
Hoş bulduk. Tüm kafirleri topladım. Cenabet cünüp geziyoruz. Ve Ronaldo, Rume, Messi, Neymar, Griezmann.
Ya abi ben bu kadroyu ağzımı açmıyorum. Allah'ım yarabbim büyüktür.
Mage.
Bu ne be vicdansız be.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Allahsızlar bu ne lan? Kanka güncel kurdum bir de biraz.
Bak şimdi before after. Before bir de pardon. Öbür takıma bak, takıma bak. Rabbim, Rabbim hurma yiyen Benzema'nın gücünü ver. Amin.
Oha.
Berkeciğim Hristiyanlığa çabuk alışmışsın.
Efendim.
Güç üstünlüğü gelmiş.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum bu kadro ne?
Ya ben çok Müslümanım.
Arkadaşlar. Evet. Ben önceki videoda Berke'nin kanalına çektik. Berke'de ben bayağı önceden ben Müslümandım. Berke dedim ben de şeyi alayım, Hristiyan alayım, tamam dedi. Benim bir kadro var. 107 Neymar'lar, Meymar'lar. Berke dedi ki kanka bende çıkmadı.
İçinde öyle.
Tamam Müslümanlığa bir geçtim, düşüşe bak. Neyse Rabbim yanımızda inşallah.
Bu arada arkadaşlar Müslüman olanlar videoyu beğensin.
Aynen öyle. Hristiyanlar beğenmese de olur kardeşim.
<laughs> Makaleli haydi beyler.
Hadi oğlum.
Haydi ateistlerim benim.
Bismillah.
Kafirler, cüpler.
Adamın kadro hocam. İnanıyorum lan size.
Ronaldo.
Saliba. Hayır.
Rummenigge. Ah be.
Rabbim işte o top gol girmez.
Kaleyi korudu.
O top girmeyecek oğlum. Ya bu kadar da güç farkı olmayaydı be kardeşim. Neyse oğlum bak bizim sahamızdasınız ha.
Evet.
Burası Türkiye.
Momentum alacaksın ha. İyisi yine.
Tövbe estağfurullah. Benzema indir. Benzema vurma mı yemedin, ne oldu?
Müslümanız diyor şey almış. Kırmızı şeytanlar almış.
Kırmızı Şeytanlar.
Müslüman kırmızı şeytan değil, tövbe estağfurullah.
<laughs>
Hocam biz şey kötü tarafını da gösteriyoruz. Yapma. Kaan Ayhan şüpheli demiştim ben, boşuna dememişim.
Neymar. Oy. Oy Neymar. Neymar. Neymar.
Ya ne yaptın da uy muy dedim. Bana da bir çalımını anlatır mısın şuradaki?
Lan bak şurada bak nasıl yatırdım bak.
Bak benim 10 metre uzamda çift dokunuş yaptı.
Al bak. Sen sağda ben solda. Yat.
Kaan Ayhan şüpheli demiştim. Hala da kararımın arkasındayım. Neyse hocam devam. Müslümanlar güveniyorum size hadi.
Aynen. Dakika bir.
Amanızı. Standart taktiğimiz yok oğlum.
Dakika bir de.
Ne yapıyorsunuz Müslüman?
Yapıştır.
Kubilay baba Allah belanızı vermesin. Hocam ver şunu ya.
Ah be. Yatıracağım mısın?
Şöyle bir tövbe estağfurullah.
Yatıracağım bugün.
Bu alışmış Müslüman Müslümana.
Bunlar şimdi bir de oruç diyor Tolga.
Ha doğru doğru koşmuyorlar.
Zayıflardır.
Baksana Eden Hazard pas atmıyor. Zaten normalde de atmıyordu.
<laughs>
Herhalde şu an isabetli pasım yok. Alo.
Fark ettim.
Saliba.
Messi.
Altay. İşte bu.
Altay izliyor
Kendini yormuyor. Neden? Adam oruçlu. Yorma kendini. Boş ver kardeşim.
Allah be kardeşim.
Bu ibneler enerji içeceği içip gelmişler. Yormayın kendinizi. Ama bir topu da indirirsiniz be.
Bir içip geldik.
Hocam. Eşe hakimi.
Messi. Messi. Messi.
Çeker meker. Çeker meker. Eş.
Vay gerçekten iyi tahmin ettin ha, iyisin.
Oğlum Müslüman babayız biz lan. Çok oy göçmeydi sanmıştım.
Hop. Şöyle oynak. Tolga bu arada İslam 5 şart neydi?
Kardeşim Allah'a inanmak, meleklere inanmak.
Hı hı.
Bir dakika lan o değildi oğlum. Bir dakika o imanla. <laughs> Tövbe. Devam Berk, oruçlu oruçlu bir şey yapma.
<laughs> Evet bayağı görüyoruz. Takımın sahibi daha Müslüman değil.
Hayır oğlum vallahi unuttum lan, ben imanı saydım ama o da büyük bir şey.
Arkadaşlar vallahi orucuyuz. Bir saat var iftara.
Adamlar Hristiyan diyecek şimdi. Olmadı bu soru. Berke.
Hop.
Öyle.
Tolga Allah'ın 99 ismi nedir?
<laughs> Sorulara bak. Hocam. Berke içtiğin biranın markası ne diye soruyor muyum ben sana? Devam.
Kasper.
Oo güzel çalım. Kubilay ye lan.
O benim topum yer.
Tövbe. Gerek yok Altay, salak mısın yavrum?
Altay. <laughs> Tam şey kurtarışı mi? Genç Şenol Güneş.
Şovmen kurtarışı hocam. Gerek de yoktu, zıplasa alırdı.
Abi çok öndesin ha.
Şenol.
Lan çalımlayamadım.
Oğlum Hakimi var ya, Messi orada bir... Ananız.
Evet. Hakimi nerede şimdi?
Saliba var.
Lan.
Oğlum bu Fas kökenliler iyi topçuymuş ha, sevdim.
Tabii. Hakimin adamlığını biliyorsun değil mi?
Hocam.
Tüm mirası annesine bırakmış.
Aynen öyle, sevgilisine bir şey kalmadı. O yüzden Hakimi bab... Oo, offside.
Benzema'nın tek oyunda olan kartı.
Ya ki beyler hesap o kadar old bir hesap, siz düşünün. Ver bakayım o topu. Baba zamanı oynuyor.
Gel lan.
Hristiyan değil mi işte bunlar hepsi böyle.
Bak bak.
Kardeşim hadi. Yavşak.
Oy!
Kendi kendine çalım atıyor. Ver lan şu topu. He?
Oy! Yat aşağı!
Hiçbir şey yok, tertemiz.
Yat aşağı! Messi!
Hakimiye şunu, Hakimiye şunu.
Messi ah be. Ne oldu lan?
Hakimi babayı geç.
Karı mı oldu?
Kanka duruyorsun duruyorsun koşuyorsun. Ben de dedim ki çift dokunuş bomba gol atar dedim de. O ne oğlum, sana yeni skill'ler mi yükleniyor? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Beyninle oynuyorum şu an.
Benzema hurma yedin be oğlum. Forvet değişikliği gelebilir.
Devresi vurmaya yersin düzelirsin lan.
O yese de düzelmeyecek gibi. Hocam Hazard baba indirir misin?
İndiremez kardeşim. Başkası var mı?
Bir faydası. Alır ama.
Ananı satayım. Yapma. Tomori.
Ya Benzema hadi be. Koş azıcık lan. Real Madrid forması giydirseydim koşardın ama eşek değil mi?
Koşturmam. Şöyle.
Karayan.
Adam ülkeden kaçmaya çalışıyor. Sen ne diyorsun? Aha Neymar yine yatırdı. Rummenigge. Aa, Ronaldo.
İşte bu.
Müslüman dostu.
Ronaldo. Varsın oğlum, biliyorduk da. 45 dakikada bir faydamızı görmedim. Hadi lan alo takım. Düzel. Benzema indir.
Benim kaleciyi sen de görmedin değil mi?
Yok şey vardı herhalde. Şey vardı orada bir.
Hmm.
Bir ara yapma.
Forma rengi neydi?
<laughs> Hocam Amerika devletlerine karşı sıfır şut ne olur.
Tolga Sporcu mükemmelsin lan.
Beyler birazcık da ofansif. Ama benim takım da Hakan bozdu orayı. Beyler.
Kesin.
Beyler beyler. Barış Alper dedim amına. Kerem Aktürkoğlu.
Barış. <laughs>
Kerem'i aldık.
Evet beyler Icardi'yi aldık.
Forvet'e Osman'a Dembele'yi aldık. Barış Alper midir hocam? Lamine Yamal'ı alırız. Lamine Yamal orada oynamıyor. Lamine Yamal da Müslüman dedim zaten. Daha anlattım.
Yani.
Eden Hazard gel ya. Eşeğe bu eşeğe güveneceğim aklıma gelmezdi ya. Neyse. Böyle daha iyi oldu.
Ben bomba işler yaptım.
Ben bilmem. Ben ne yaptım? Kerem'i aldım. O kadar. <laughs> Bir de Osman'a Dembele işte.
Hadi bakalım. Ben Icardi'yi aldım. Dost olarak.
Arjantinli. Tam Hristiyan almış bir de ya.
<laughs> Karısını satan pezevenk.
Hocam. Verdik. Çok güzel. Kaç lan Eden Hazard? Çok iyisin.
Yersin onu oğlum. Oy. Yapma.
Hadi.
Tomiyasu. Lan kaleci ne yapıyorsun?
Dembele.
Lan alsanız da mallar topu.
O Dembele.
Sana lan.
Müslüman power lan. Oğlum bir gelir bir gelir. Senin de akli dengeni şaşırtırım.
Bir şey soracağım.
Ya.
Hurma mıydın?
Ha.
Hurma mı yedirdin takıma?
Vurmayı ben Benzema dedi ki ben yiyemedim Dembele. Bak şu takımda şu.
Bak bak kaleci ayağa kalkamadı.
Bak kaleci
Kalkamadı bak.
çarpıldım.
Şurada mesela abi Rabbime şükürler ederim.
Kurgulanmış bir maç.
Kurgulanmış mı? Oğlum bu maçın alın kaderinde benim kazanmam yazıyor lan.
Bu ne oğlum? Her açıdan bir şey pozisyon görüyoruz.
Şuraya bak be. Dembele baba yıkılmadı be. Bak götüyle kontrol yaptı.
Kıçıyla kontrol etmiş.
Belki Müslüman kardeşlerim işte Müslümanlık abi ya.
Avans avans.
Hristiyan şerefsizler siz ya. Kadronuz gelin lan. Gareth Bale ne oğlum?
Hemen ikinci
Adam golfçi bile almış. O kadar mı şeysiniz be?
son.
Tamam baba o sonu yersin herhalde ondan.
Icardi'nin ikini. Haydi.
Altay açı kapalı. Orkun indiremez gibi.
Ben sana bir açık kapatacağım izle şimdi.
Terbiyesiz.
Bir topu versene bana.
Al.
Adamsın.
Kerem bu kadar hızlı verme bari. Aynen aynen.
Ah be.
Hocam bu bizle dalga geçiyor. Bunu bir tokatlamak şart.
Hadi lan tokatlamasa adam desin.
Eşref Hakimi. Tamam kardeşim. Kerem.
Wan Bissaka baba. Ananı satayım. Yapma. Eşek.
Yapma.
Oo ta baba.
Yapma. Konami yapma.
Icardi. Son. Yolla.
Ya abi.
Son yükmeyin.
Konami tamam.
Hayır.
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 İnandım lan sana.
Icardi. Icardi.
Ona.
Icardi. Oh be.
Oğlum bak Konami orada ibnelik yaptırdı. Tamam Konami sensin kardeşim. Orada Hazard yetişirdi.
Göreceksin sen neli.
İşte dedi ki yetişemeyecek.
Konami de sen ya.
Oğlum, onun dini belli mi ki şerefsizler. Gelme.
Paraya tapıyorlar.
Hayır. Uf. Hakimim.
Şöyle kapatalım. Şu an atan alır bence.
Evet.
Çok heyecanlı gidiyor.
Kerem Aktürkoğlu. Çok güzel çıktık.
Bizim dost nerede? Hayır.
Baba! Açığı yarattırdım oğlum. Şükürler ederim Rabbime. Ne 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 ne.
Saymam bunu, saymam. Döneceğiz hadi beyler.
Ne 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 ne.
Icardi çok oynadın.
Lamine Yamal'ı al kardeşim. Lamine Yamal sağ açığa geç.
Icardi baba çok oynasan yeter bu kadar.
Kenan, Barış Kenan'ı buraya yok, Kenan Oğuz'u oynasın.
Kim oğlum? Kimden bahsediyor?
Ben de bilmiyorum ki. Gerçek bir Merih Demiral'ı alalım Saliba yerine. İki yok edici inşallah bizi yok etmez. Barış Alper'i alalım. Bir şey diyeceğim.
Ben seni yok edeceğim.
Bu yok edici mi? Kanka bir dakika. Kubilay neydi? Kanka Saliba geri gelsin. Şey çıksın. Kubilay çıksın. Tamam. Tamam ben hallettim. Baba değişikleri görüyorsunuz değil mi? Merih Demiral girdi. Barış girdi. Lamine Yamal girdi. İşte o kadar.
Benden de Owen girdi.
Vay şerefsizler abi.
Gitgide kafeleşiyoruz. Haydi. Be Owen. Owen girer girmez. Owen!
Defansım geri zekalılığı. Başka bir şey değil.
Süper yedek baba.
Abicim. Defansım nerede? Nerede ararım?
Benim süper Hristiyanım var burada.
Sorarım. Seni her Merih Baba soktuğumuz gibi de sıçtın ya, tebrik ederim, ne diyeyim.
Sen beni niye soktun lan?
He?
Beni niye soktun?
Stoper yedekti kanka, bunlar epik.
<gasps>
O ne biçim bir pastır.
Adamsın lan Tomori.
O ne boktan bir pastır.
Bir kalbin durdu değil mi orada?
Orada geçmeyeceğini anladım biliyorum. Yapma be Vieira. Yok edicisin, öne gel.
Haydi.
Beni yok ettin.
Owen.
Meri'yi neden soktun işte bu yüzden.
Lan. <laughs> Şöyle. Oo. Kapatın.
Barış.
Barış Alper oynuyor.
Lan aman.
Oyna ileri haydi. Buradan dönüyoruz. Lan oraya değil de. Şuraya. İşte buraya. Ye lan onu. Adamsın.
Yapma.
Bale.
Altay. Baba. Buradayım diyor. Buradayım diyor. Rabbime şükür dedim.
Nasıl?
Abi çok korktum. Çok korktum. Şerefsiz bir de dudak uçukla tam vurdu.
Açı harbi kapalı. <laughs>
Aa. Oo baba bundan sonra Altay benim için bir numaradır.
Dedim böyle sağlam sandım dedim.
Kimse o adama laf edemez.
Gel benim bir numaram geliyor şimdi.
Kim? Ah.
Kapıyı açacak kişi işte sorgulama. <laughs> Söyleyeceğim birazdan.
He gördüm. Kenan var oğlum 1.80 boyunda bir şey.
Bizde de
Hiçbir şey yokmuş. Haydi.
hayır. Hayır. Tutun lan.
Çok erken davrandım ya.
Şöyle kapatalım. O neden öyle? Aldık. Aferin.
Oğlum Lamin.
Şöyle şuraya. Son. Son Owen'a. Owen.
Meri baba ye şunu.
Lan o Meri'ye bak lan.
Oğlum bu adam Türk forması, kırmızıyı Türk forması sanıyor şu an, çaktırma. Ananı. Ararım. Sorarım seni.
Yapma yapma yapma. Kaleci.
Hayır.
Bir daha.
Dönen top yapma.
Haydi haydi.
Beyler bomboş.
Oha oha.
Hayır ya.
Şöyle. Geçti kaleciye. Gol.
Altay. Açılsana be kodum.
Açı yok ama.
Açılsana be kodum. Açıya bak, bu nasıl açılma ya?
<laughs> Açı kapalı kardeşim.
Abi.
Aynen açı kapalı bak açıya bak şimdi.
Baksana bak, açılmaya bak, açılmaya bak.
Bırakıyor. Altay'ın kalbi zaten kırmızı şeytan oldu ya orada gitti.
Şeytan pezevenk. <laughs> Hocam hadi inanıyorum ben size çocuklar. Gene santra yapamadık.
Şöyle son. Haydi son.
Kaan Ayhan Müslümanlığını biliyorum, adamsın sen.
Hep de Yamal oynuyor. Sol işin yok mu senin?
Yok. Barış Alper var. Yence Yamal mı Alper mi?
Alper. Şöyle. Hayır.
Yanlış yere attı. Ben Dembele dedim.
Evet.
Ver Berke.
Yolla yolla. Al.
Evet diyorsan bir kere.
Şu an alacaksın bak. Santra'dan alacaksın.
Hayır.
Santra'dan alacaksın. Koş lan koş.
Allah'tan Saliba'yı çıkarmamışım.
Aynen.
Hayır. Yapma Altay, çok iyisin.
Seni vuracağım bombaya. <laughs> Allah sonra Allah gördün mü?
Altay'da var ya bir sanal top görme şeyi var bu salakta. Ya oruçtandır bilemem. Baba seviyorum seni de. Oyunda çok kötüsün be. Neyse. Bir dahakine Showtime Altay hayırlı olsun. Gel lan buraya.
Daha 2 dakika var.
Hadi oğlum. Hadi lan Müslüman kardeşlerim. Hadi lan.
Yemeyin. Şöyle kapattım. Makalele. Haydi bitirelim şurada maçı. Bitir şurada maçı. Chiesa. Federico Chiesa.
Oo hocam.
Bale. Bıraktı. En arkaya. Son.
Yapma, önünü kapat.
Hayır.
Beyler son dakika.
Hayır.
Kapat şöyle. Tut.
Ya o ne biçim bir kontrol.
Wan-Bissaka.
Amına koyayım.
Hadi vur ileri.
Ya Dembele o ne biçim bir kontrol.
Yes.
O ne biçim bir kontrol.
Hristiyanların doğası neydi lan?
Ha?
Hristiyan doğası hep çıktı aklıma gelmiyor. Evet, evet, evet.
Tövbe estağfurullah, o kadar da sarma be oğlum bir dur. Bu da niyetliymiş dünden Allah'tan bir.
İyi, role girmek arkadaşlar, role giriyoruz.
Ya hadi lan oradan videoyu çağırmamı bekliyorum. Hocam şu istatistiklere bak, hakkımız olan maç.
Aynen aynen, kaleye ulan şuta bak.
Kardeşim iki tane geriye gelen eşek. İkisi de Fransızdı. Acaba Fransızlar da geriye gelen kaçmak anlamında mı? Biliyorsunuz arkadaşlar Fransızlar 1. Dünya Savaşı'nda mıydı lan? İtalyanlar mıydı lan onlar?
Neyi?
Ya Fransız olmasa Fransızlar savaştan bir şey yok lan, kaçıyorlardı ya, değiştiriyorlar.
Sömüren mi? Ha lan İtalyanlar tarihi yok. Müslümanlık yok, hiçbir şey yok ya.
Oğlum hayır lan, olaya Fransız kaldım diyorlardı. Fransızlarda da bir şey var bu arada. Neyse sorgulamayacağım ya. Bana ne kardeşim, Fransız mıyım ben? Ben Türk'üm.
Sen git orijinal aç kardeşim.
Kardeşim sen de git Noel bayramını kutla.
Ey.
Evine Noel baban gelsin.
Jingle bell, jingle bell.
Noel baban gelsin. Biz böyle Müslümanlığımız. <laughs> Eline koluna sağlık Berkeciğim.
Senin de kardeşim.
En kötü oynayan kim? Kenan Yıldız. Altay Bayındır 5. Güzel. Hocam Müslümanlar burada kaybetmiş olabilir ama oyun bu. Gerçek hayatta biz kazanacağız. Sıkıntı yok. Savaş olursa bizde. Berkeciğim teşekkür ederim geldiğin için.
İnşallah. Yine rica ederim.
Hocam videoyu ben like atıp kanala abone olun. Berke'yle bu arada cezalı challenge'lar var.
Çok ağır ağır.
Bu videoya en az 500 like gelsin. Yeni videoda cezayı görürsünüz. Berke'ye de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.